ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ Nisan ayı oturumları birinci birleşimle başladı. Birleşimlerde Denetim Komisyonu inceleme raporu hakkında meclis üyeleri bilgilendirildi. ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ Nisan ayı oturumlarına başladı. Meclis Başkanlığını Aydın Kara'nın yaptığı oturumların ilk birleşimi gündem maddelerinin görüşülmesiyle başladı.
Evet, değerli meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ Nisan ayı oturumlarında AK Parti'den Belediye Meclisi üyesi Mehmet Tügen'in yapılacak seçimlerde Bingöl'den milletvekili aday adayı olması nedeniyle istifa dilekçesi kabul edildi.
Arkadaşlar, bilindiği üzere Mehmet Tügen arkadaşımız meclis üyeliğinden istifa etti, milletvekili aday adaylığı için. Kendisine hayırlı olmasını diliyoruz.
Meclis Başkanı Aydın Kara, 2022 yılı Denetim Komisyon raporu ile ilgili meclisi bilgilendirdi.
Belediyemiz gelir tablosunda 2022 yılında bir önceki yıla oranla %80.07'lik artış sağlandığı görülmüştür. Toplam bütçe içinde doğrudan temin oranı 2020 yılında %5.24, 2021 yılında %4.63 iken 2022 yılında doğrudan teminler %2.92 oranla bir önceki yıllara göre %63 düşüş sağlandığı görülmüştür. Belediyemiz yatırımları giderlerinde 2022 yılında bir önceki yıla oranla %169'luk bir artış sağlandığı görülmüştür. Belediyemiz tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında yatırım bütçesi arttırılırken aynı zamanda sosyal belediyecilik noktasında da önemli adımlar atıldığı görülmüştür.
ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ gündem maddelerinin görüşülmesiyle devam etti.